Son iki yıldır Cumhurbaşkanı hükümet sistemine geçtikten sonra kimin istifasının durdurulacağına, kimin istifasının kabul edileceğine, kimin istifa etmesi gerektiğine, kimin yargılanması gerektiğine, kimin yargılanmaması gerektiğine nihai kertede Sayın Bahçeli karar veriyor. Bu çok vahim bir tablodur. Yani yargı, yargı bağımsızlığı açısından da.
Şimdi bakın şöyle diyor size. Ah Serok Ahmet ah diyor. Özgüveni falan bırak. Herkes adam oldu, bir sen olamadın. Bu gidişle olman da imkansızdır. Ya manşet bu bakın.
<laughs> Vallahi ben başbakan oldum da Sayın Bahçeli hayatında tek bir seçim kazandı mı? Türk demokrasisinin en yüksek oyunu ben aldım. Sayın Bahçeli yüzde onları aşabildi mi? Baraj altında bıraktı iki bin iki iki bin yedi arasında M H P'yi.
Ama şimdi iktidar.
Şimdi perde gerisinde perde gerisinde gizemli bir koalisyonla iktidar.
İktidar. Etkili.
Biz pazarlık yapmadık diyorlar, diyor. Pazarlık yapmadıysa açıklasınlar bu koalisyon iktidar hangi ilkelere dayanıyor? Sayın Bahçeli Türkiye'de demokratik değerlerin geriye gitmesinde, otoriterleşmenin artmasında, yargının bağımlı hale gelmesine birinci derecede en önemlisi de şu. Şimdi Sayın Bahçeli benim adam olup olmadığıma kitleler karar veriyor. Ben Siirt sokağındaydım, Bitlis sokağındaydım, Muş'taydım. Emin olun İsmail Bey, yürümekte, yürümek imkanı yoktu gösterilen ilgiden. Ve herkes Sayın Başbakanım kurtarın bizi artık diyordu. Sayın Bahçeli insin o sokağa bakalım. Yürüsün o sokaklarda. Son olarak Siirt'e, Bitlis'e ne zaman gitti Sayın Bahçeli? Ben bunu dediğimde başbakanken Tunceli'ye git, git, gitmişti bir grupla. Şimdi de Siirt, Bitlis önemli. Türkiye'nin herhangi bir yerinde insinler ve sokakta yürüsünler. İnsanlar onlara diyecek ki siz de sorumlusunuz diyecekler bu yolsuzluklardan.
Sayın Davutoğlu.
Bu yoksulluktan sen de sorumlusun Sayın Bahçeli diyecekler.
Peki.
Kaçamaz sorumluluktan. Sayın Bahçeli çok rahat bir köşede şimdi. Nasıl biliyor musunuz? Sorumluluklar Erdoğan'a ait. Yolsuzluk var mı? Ha, Erdoğan. Yasaklar var mı? Veya bir takım yoksulluk mu var? Evet, biz ekmek asarız ama sorumlu Erdoğan. Bunu deyip köşesinde şu çıkacak diyor. İnfaz yasasında çıkmasını istediği kişiler çıkıyor. Şu istifa edecek diyor. Bülent Arınç gibi eski bir meclis başkanı Yüksek İstişare Kurulu'ndan istifa ediyor. Bu, o zaman Sayın Erdoğan'a şunu sormak lazım. Ülkeyi kim yönetiyor? Sen mi, siz mi yönetiyorsunuz? Sayın Bahçeli mi? Vahim olan ise yargı sistemi açısından. Türkiye'de hiç kimse, Sayın Bahçeli de dahil, ben de dahil, Sayın Arınç da dahil, Sayın Erdoğan da dahil, gerçek bir yargı ve hukuk varsa şu çıkacak, şu hapiste kalacak diyemez. Diyemez. Yargı buna karar verir.
Diyorlar mı?
E diyorlar tabii.